Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Far Cry dördün birinci bölümüne hoş geldiniz. Oo. Bu ne oğlum? Yanımda maymuncuk var. Maymun var. Merhaba maymun. Ne haber? Ben kapkaççı maymun. Passport. Biz herhalde bir yere gidiyoruz. Ya Hindistan'a gidiyoruz. Aynen Hindistan'a gidiyoruz. Çünkü o Hindistan, olay Hindistan'dan geçiyor ya. <clears throat> Çek amını sikerim. Gerizekalı maymun. Hayır. Bu da maymuna benziyor. Bu adam da maymuna benziyor amının yüzü. Yüzünü sikeyim.
What's happening?
Ne oluyor? Ne oluyor? Aracı arıyorlar. Arama izniniz var mı lo? Görebilir miyim? Sen kimsin bize karşı çıkıyorsun lan? Hırrıyım lan. Baba bizim elemanın değiller baba. Arabanın altına bir şey buldular bak. Amını yediklerim, arabanın altında ne var lan? Göt. Sıçtık. Ama benden ne isteyin? Aman oğlu benden ne isteyin? Ne isteyin benden? Hırrıyım o. Aç kapıyı kaç. Aç kapıyı kaç. Tamam ateş etmeyin, teslim oluyorum. Tamam sakin bak, ellerim havada, ateş etmeyin, teslim oldum. Garık kılıklı kim bak bak.
I distinctly remember saying, stop the bus.
Saça bak aman koyayım.
One fucking job, and you couldn't fucking do that!
Üf üf üf. Pagan. Pagan sakin ol Pagan. Net adam sadece ateş etti amına koyayım.
And I got blood on my fucking shoes.
Tamam hadi ya. Çok konuşun ha.
At least there's a silver lining.
En azından bir umut ışığı var.
We didn't completely fuck it up. Get up, boy. I recognize those eyes anywhere.
Bize bak amına koyayım. La çekin.
I'm so sorry about this. This was supposed to be, well, not this. We have a party waiting for you, but I don't think I know your name. Who is this? Hmm? Is this your plus one?
He yol arkadaş.
Strong, silent type. I like it. I am terribly embarrassed about all of this. This was supposed to be very simple, but you know, if you food to monkeys, they just throw their shit at each other.
Oo, torbayı geçirmişler kafaya. Baban arkaya götürücü sikici buna.
Oh, would you hold this? For just a moment, I want to get a little picture right into the camera.
Saksı çektirici. Amına koydum biz de taşla geçeyim baba bak resim çekiniyor bizle.
There we are.
Üf ben de yakışıklıymışım ha.
Awesome. Mm.
Tövbe bakalım.
Don't worry about a thing, my boy. This will soon be behind us, and we'll be off on our grand adventure. Because I have cleared my calendar for you.
He he.
You and I are gonna tear shit up!
Tamam.
Should I stay or should I go?
Brought you is rather beautiful. I expected more, you know, chains and wailing, but knowing you, somewhere around here is a dark place where the secrets flow like...
Vay lamine.
No, we'll change all that. Paul, I need cash.
Uh, how much do you need?
All of it. Thank you. Here we go. Ah. Hmm? All right. Like this, with the smile. <clears throat> That's you. That's me. Although I'm not so sure anymore. Now, your mother, your mother, on the other hand, she understood me. She knew me in a way that no one ever did. Mm. That takes me back. The last time I saw Ishwari was years ago.
Senin ananı sikeceğim oğlum. Sen bize taşa geçin. Ananı sikeceğiz.
She told me she loved me. Women, they can do that. They can tell you they love you in the moment and mean it. Men, on the other hand, no. No, men only really love you in hindsight.
Du. Gidu gidu. Hadi bakalım. Hadi gidelim bakalım. La adama az şiddet yapın la. Adama acıyın oğlum.
Use the fork. Now, you know this could get a lot worse.
Adama acıyın lan. Acıyın.
Oh, fuck.
Actually, let, let's rewind for a bit.
You are our priority. We need to get you out of here safely, no matter the cost.
So if you'll just tell me who your friends are, what it is they're planning, and when it's gonna happen, we can avoid the...
Darpan would understand. Now stay close.
Tabi. Kalkma. Arkadaşlık da bir yere kadar yani.
Shit, they know we're here.
Götünü kurtarman lazım.
The door! Quickly! Ajay, when these doors open, I need you to keep your head down and make a run for the truck. Move as fast as you can. Understand?
Hı.
Yeah, yeah, I got it.
Tamam tamam.
One, two, three! Stay close!
Okay. Here we go.
Koş. Gir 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 gir. Sür. Şarkıya bak amına.
What the hell? There's a gun underneath the dashboard. Use it!
Aha, önümüzde orospu çocukları var. Geber amına. Geber.
Are we safe?
Se amına koyayım.
Probably not.
Siz kimsiniz lan? Amınızı yalarım ha.
On your right.
Baba baba.
Shoot them!
Boş ya. Orospu.
Fucking hell. Uh, watch out!
Orospu.
Right! Hold on!
Naraslı. Naraslılar. Ah, neredeyim?
If you're hearing this, respond.
Ajan beni duyuyorsan cevap ver. Ajan cevap ver. Anasını.
Hello?
Alo.
Thank you.
Alo. Ses dinleme.
This is Sabal. Where are you?
I don't know.
Bilmiyorum.
Fuck. The driver's dead.
Siktir şoför ölmüş. Ananı sikeyim.
Okay, listen to me. Look around. You should be able to see a tower nearby. I need you to make your way there. I'm on my way to secure it now.
Head to the tower. Okay.
You can do this, Ajay.
Şimdi telefonla konuştuk. Dur önce iyileşek de. Şimdi telefonla konuştuk. Burada birileri var, dur. Telefonla konuş. Ananın. Neyse dondu. Telefonla konuştuk arkadaşlar. Telsizle pardon. Diyor ki yakınlarda bir kule var diyor. Oraya gideceğiz diyor. Ama kuleye bu bölüm gitmeyeceğiz. Tabii ki her şeyin bir sonu olduğu gibi bu bölümde bir sonu var. Bir sonraki bir videoda görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.